Amed Sportif Faaliyetler'den üç imza. T F F ikinci Lig Beyaz Grup takımlarından Amed Sportif Faaliyetler, Fenerbahçe U on dokuz takımının gelecek vadeden genç yeteneği Deniz Yılmaz, bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor'dan Güray Gazioğlu ve Giresunspor'un tecrübeli orta saha oyuncusu Oğuzhan Öztürk'ü kadrosuna kattı. Amed Sportif Faaliyetler, dış transferde üç oyuncuyla daha anlaşmaya vardı. Daha önce İstanbulspor'da kaleci Abdullah Yiğiter, Başkent Akademi Futbol Kulübü'nden stoper Emrah Taysı ile Zeki Korkmaz, bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor'dan Anıl Şahin ve Kırşehir Belediyespor'da Ümit Karal ile kaleci Bekir Sevgi ve Hacettepespor'dan forvet Recep Eren Karabacak'ı kadrosuna katan Amed Sportif Faaliyetler, bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor'dan Güray Gazioğlu, Fenerbahçe U on dokuz takımının genç yeteneği Deniz Yılmaz ve Giresunspor'un tecrübeli orta saha oyuncusu Oğuzhan Öztürk'ü kadrosuna kattı. Oğuzhan Öztürk'ün bir yıllığına kiralık olarak transfer edildiği bildirildi.